Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Biz bugün deprem programı yaptık. Depremin posttravmatik stres bozukluklarından bahsettik. İki tane kardeşimle beraber Hilal Aydemir ve Hilal Dost'la beraber olduk bugün. Ve program esnasında oyuncaklardan bahsettik. Deprem sonrası yardımlardan bahsederken çocuklara oyuncak gönderilmesi gerektiğinden bahsettik. Çünkü bir yandan hayat artık normalleşmeliydi. Çünkü bir yandan sosyal hayat devam ediyordu ve çocukların iyileşmesi için en önemli argüman oyuncaktı, değil mi Hilal?
Evet, evet, evet.
Ne diyorsun?
Son derece büyük önem taşıyor. Onların temel ihtiyaçlarını gönderirken, işte gıda, barınma, güvenlikle ilgili ihtiyaçları gönderirken yardım kolilerimizin içine birkaç tane boya kalemi, boya kitabı, çocukların okuyacağı kitaplar, birkaç oyuncak koyarsak eminim çok mutlu olacaklardır. Bu çocukların ruhsal iyilik hali için oyun oynamak, oyuncaklarla bir arada olmak çok büyük önem taşıyor.
O zaman biz Kanal S olarak, biz Hilal Aydemir, Hilal Dost ve Volkan Kınaş olarak ve sevgili dostlarımızı da bunun içine katacağız. Buradan söyleyeyim. Büyük Anadolu Hastaneleri olarak bir oyuncakla destek ol. Öyle mi diyoruz hocam? Hilal hocam siz sunun lütfen burayı. Bir
Oyuncakla destek ol diyoruz.
oyuncakla destek ol diyoruz. Bu challenge'ı herkesin paylaşmasını istiyoruz ve çok güzel sonuçlar doğuracağından bugün eminim ben. Teşekkür ederim.